Merhaba arkadaşlar, İlk Gol kanalımıza hoş geldiniz. Trabzonspor-Fenerbahçe maçını konuşacağız bugün. Hoş geldin Gökhan.
Hoş bulduk Bahadır.
Evet Gökhan, Trabzonspor e, kendi sahasında Fenerbahçe'ye bir sıfır mağlup oldu. Aslında şöyle diyebiliriz, Fenerbahçe'den ilk yarıdaki, hatta şöyle başlayayım ben. İlk on biri kimsenin beklemediği bir on bir çıkarttı hoca. E, çok büyük risk aldı aslında. Orta sahada hep top yapan oyuncular, e, skor üreten, işte asist yapan oyuncularla oynadı orta sahada. Mesela Ozan Tufan'ın olmaması şaşırttı hepimizi. E, defansif olarak e, Gustavo'nun olmamasından dolayı. Ve Fenerbahçe e, beklediğimizin aksine e, Trabzonspor'a kalesine e, isabetli şutlarla pozisyonlar buldu. Tabii Uğurcan e, gene ön plana çıktı. üç tane böyle net kurtarışını hatırlıyorum ben. E, özellikle bir kafa vuruşunu çok çok güzel çıkarttı. E, Trabzonspor ilk yarıyı bir şekilde sıfır sıfır kapattı. İkinci yarıda da Trabzonspor e, beklediğimiz gibi aslında ataklarla başladı Abdullah Hoca. E, çünkü genelde hep böyle hani ilk e, bir bakıyor ediyor. Sonra ondan sonra ataklarla e, başlatıyor takımını. Biraz daha risk aldı diyebiliriz Trabzonspor aslında. Ve Trabzonspor e, atamayınca Fenerbahçe'de e, bu sefer arkada Trabzonspor'un e, sahasında boşluklar bulmaya başladı. Ve e, oyundan Mesut'un çıkmasıyla Pelkas e, forvet arkasına geçtiği anda zaten e, hemen bir beş dakika içinde e, topla buluştu. Biraz topu sürerek çok güzel bir şut çekti uzaktan e, ve döndüm dedi aslında. E, çünkü şu an e, hem asist olarak hem gol olarak Fenerbahçe'nin en skorer oyuncusu diyebiliriz Pelkas adına. Ve bugün Fenerbahçe e, güzel bir galibiyet aldı kendi açısından. E, yarışa devam etti. Ben de buradayım dedi. Daha ölmedim dedi aslında. Çünkü Fenerbahçe herkes e, şampiyonluk yarışına koptu gözüyle baktı. Bugün maç böyle geçti. Nasıl yorumlarsın maçı?
Şimdi Pelkas ben döndüm diyor ya, biz de hoş geldin diyelim o zaman Pelkas'a. Çünkü çok güzel bir golle maça damgasını vurdu. Hani Uğurcan yemedi yemedi bugün gollerin hiçbirini. Ee, üst üste aynı pozisyonda iki tane üç tane top çıkardığı da oldu. Gökhan Gönül'ün çok net bir kafa vuruşunu çıkardı. Ön direkte Gökhan Gönül müthiş bir kafa vurdu. Aniden gelen bir topu çok iyi çıkardı. Ee, uzaktan gelen şutlarda iyi yer tuttu. Hata yapmadı Uğurcan bugün kolay kolay. Sadece yediği golde çıkarabilir miydi? Uğurcan standartlarında bir kalecinin çıkarabileceği bir toptu ama yani yüz topun yüzünde çıkaramazsınız. Yani illaki bir tanesinde yersiniz. Uğurcan da bugün onu yaşadı. Yani hatalı diyemem, diyemem Uğurcan için. Çünkü elinden geleni yaptı. E, yediği golde de topa müdahalede bulundu. Ona rağmen şutun kalitesi, şutun güzelliği golün olmasına sebep oldu diyelim. Pelkas gerçekten çok güzel bir gol attı. Topu orta sahanın orada alıp içe doğru sürdü. Yaklaşık bir yirmi yedi yirmi sekiz metre mesafeden de çok sert ve güzel bir şut çıkardı. Top da Uğurcan'ın biraz önünde sekti, sektiği için güzel bir gol oldu. Yani bugün aslında Fenerbahçe'nin bu tip bir golle maçı kazanabileceğini beklerdik. Yani daha doğrusu beklememiz gerekirdi. Çünkü Fenerbahçe yani son haftalarda özellikle son yedi sekiz haftaya baktığımızda belki biraz daha uzatabiliriz. Gördüğümüz Fenerbahçe'nin böyle gidip baskı kurayım, sağdan soldan geleyim, işte şutlar atayım, etkili ataklar yapayım, sıfıra ineyim, oradan topu geriye çevireyim gibi çok fazla atak detaylarını görmüyorduk Fenerbahçe'den. O yüzden beklentimiz aslında, daha doğrusu kendi adıma söyleyeyim, beklentim Fenerbahçe'nin çok fazla pozisyon vermeyip hani bulduğu iyi bir iki fırsattan da birini değerlendirip maçı kazanabileceği yönündeydi. Hani iki takımın nasıl kazanabileceğini düşündüğümde ben Fenerbahçe adına bunları gördüm. Yani Trabzon için ayrıca konuşuruz onu. Bugün dediğin gibi aslında Mesut'un oyundan çıkması Fenerbahçe'nin nasıl diyeyim hani biraz rahatlaması demeyeyim de aslında daha alıştığı oyun planına dönmesi oldu.
Ya Mesut aslında şöyle diyebiliriz. Mesut ben e, seninle maçtan hemen sonra da konuşmamızda söyledim. Yani Mesut'la Sosa şimdi oynuyor Pelkas'ta. Mesela üçü de e, hadi Sosa biraz daha orta sahanın e, tam böyle yani forvet arkası değil de orta sahanın ortasında oynama özelliği var. Mesela Mesut hem onu kesiyor. Benim görüşüm bu. Mesut ve, ve hazır olmadığı için e, bu tamamen böyle bence. Mesut hem Sosa'nın oyun içerisindeki aktifliğini azaltıyor. Hem de Pelkas'ın e, hazır yani her zaman kendini iyi hissettiği yerde oynamasını engelliyor. Benim düşüncem böyle çünkü e, şöyle söyleyeyim. E, Sosa hani her duran topta Mesut geçiyor doğal olarak. E, Sosa orada bir, bir kere şey oluyor. Mesela topu yönlendirmede Mesut ön plan haklı olarak. Ama dediğim gibi o zaman şöyle yapacaksın. Yani üçünden birini oynatmayacaksın benim kanımca.
Şimdi Pelkas'ın Fenerbahçe kariyerinde gösterdiği performansla Pelkas'ı kesmek mümkün değil.
Yani.
Pelkas'ı onun için yazıyorum ben.
Hı hı.
Şimdi Mesut gelmiş. Dünya yıldızı olarak işte Real Madrid kariyeri, Arsenal kariyeri, Alman milli takımı kariyeri, Dünya Kupası şampiyonu, Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı müthiş maçlar, takım arkadaşları, oyuna katkısı, dünyanın en üst seviyesinde gösterdiği performanslar. E, Mesut'u da kesemezsiniz böyle bir ismi, mümkün değil.
Yani.
Onu da yazıyorum. Şimdi Pelkas da Mesut oldu burada iki tane. Geldik Sosa'ya.
Şimdi Sosa'yı neden oynatır hoca? Orta sahada topun kendisinde kalmasını ister. Ya da topu kazandıktan sonra orta sahadan ileri hücum hattına doğru olumlu kullanabilecek, baskı altında soğukkanlı olabilecek bir oyuncu ister. Bunlardan dolayı oynatır Sosa'yı.
Hızlı düşünün.
Ancak Fenerbahçe'nin Gustavo'yu sakatlığından dolayı oynatamamasından dolayı burada sıkıntı yaşıyor işte. Hani Gustavo'nun yanına Sosa'yı koysa bugün çok iyi bir performans alabilir bu üçlüden. Ama burada temel taşlardan bir tanesi Pelkas'ın yerinin değişmesi. Şimdi Pelkas yerinin değiştiğinde ne kadar etkisinin azaldığını görüyoruz. Mesut'u da kesemez oradan hoca şu anda. Pelkas'ı da e, oyundan çıkaramaz. Yani Pelkas ben seni Mesut'tan sonra oyuna sokayım da diyemez. Bence benim de düşüncem bu mesela. O yüzden hani böyle bir farklı bir strateji denemek zorunda kalıyor. Bir tane hızlı bir kanat oyuncusu oynatmak istiyor. Ama e, Mesut'un biraz daha hazır hale gelmesi zaman alacak. Yani bence bu sezon Mesut hazır hale gelmeyecektir. Şundan dolayı onu da söyleyeyim. Şimdi geçmiş dönemlerde bir Wesley Sneijder transferi olmuştu Galatasaray'a. O da böyle bir müddet oynamadan gelmişti.
Evet.
Sneijder'in hazır olması yarım devresini almıştı. Önümüzdeki sezona hazır olarak girmişti Sneijder. Şimdi Mesut da aynı şekilde. Yani Mesut adam kovalayan, çok böyle kol kol omuz omuza mücadeleye giren bir oyuncu değil. Mesut daha teknik bir oyuncu. Daha oyun görüşü olan, oyunu yönlendirecek bir oyuncu. Ama yine de fiziksel olarak biraz daha maç temposunun kazanması, kendini biraz daha e, hani geliştirmesi açısından, fiziksel açıdan diyorum geliştirmesi gerekiyor. O da bence bu sezonun sonuna kadar maç temposunu oynaya oynaya yakalayacaktır. Önümüzdeki sezonda hazırlık kampından sonra kendine gelecektir bence Mesut. Ama hoca dediğim gibi oynatmak zorunda kalıyor Mesut'u. Çünkü elinizde Mesut varsa oynatırsınız. Hani sen geç şuraya diyemezsiniz. Yani iki maç sonra Mesut da size sen beni oynatmıyorsun da benim yerime kim oynuyor dediğinde cevap veremezsiniz. Yani şimdi bugün Caner'in olmaması Fenerbahçe'de hani birçok yerde gördüm, dinledim. Sürpriz olarak değerlendirildi. Yani ben e, çok fazla hani sürpriz miydi değil miydi o konuya girmek istemiyorum. E, bugün onun yerine Szalai oynadı. Ben Szalai'nin performansını beğendim bugün. Yani defansif anlamda da olumlu işler yaptı. Caner'e göre söylüyorum tabii. Olumlu işler yaptı. Hücumda da yani çıktı. Evet, Caner kadar orta kesmedi bugün. Ama yine hücuma da katkısını bir şekilde az da olsa verdiğini düşünüyorum ben.
Bugün sol tarafını biraz daha sağlamlaştırmaya çalıştı Fenerbahçe. Şunu gördüm, Gökhan Gönül'ün maç boyunca yerinde hapsolduğunu gördüm ben bugün. Yani bir Nwakaeme tehdidi var. İki sefer falan ilk yarıda gördüm ben Gökhan Gönül'ü ileride. Onun dışında çok fazla çıkamadı. Hatta Nwakaeme ile ilk yarıda bir tartışması da oldu. Yani biraz alevlendi orada. Nwakaeme de bu sefer topu alıp birebirini oynamak istedi Gökhan Gönül'le. E, Gökhan Gönül'ün de savunma anlamında iyi bir bek olduğunu düşünüyorum.
Evet.
O da çok fazla geçirmek istemedi Nwakaeme'yi ve müdahalelerde bulundu. Yani Fenerbahçe bugün şöyle düşünüyorum. Yani bütün olarak baktığımda bir otuz otuz beş dakikalık ilk maçın otuz otuz beş dakikasında iyi bir oyun sergiledi. Trabzon biraz daha kontratak olarak baktı oyuna. Çünkü elimde Djaniny var, Nwakaeme var, işte Ekuban var, ben hızlı çıkarım diye düşündü. Ama bunu başaramadı. Trabzon çok fazla kendi sahasında kaldı. Maçın ne zaman ikinci yarısının başlama düdüğü çaldı, o zaman Trabzon bizim o yedi maçtır bize gösterdiği performansı sergilemeye başladı. Fenerbahçe'de kendi yarı sahasında baktı ki topu alamadı çok fazla. Oyunun hakimiyetini eline alamadı. O zaman defansif açıdan iyi kapatıp yakaladığı kontra fırsatları iyi değerlendirmeyi düşündü. Nitekim Mesut'un oyundan çıkması, Pelkas'ın ortaya geçmesi, buldukları hani en iyi pozisyon diyeyim o ana kadar Pelkas değerlendirdi bunu.
Evet.
Golden sonra tabii son dakikalarda Fenerbahçe'nin Ozan'la bir tane yakaladığı pozisyon var. İnanamadım. Yani doksan altılarda yakaladılar. Ozan topu aldı, gitti, bekledi, bekledi. İşte Edgar'dı galiba, geldi. Hani omzunla dokundu. Ozan bir baktım kendini yere bıraktı. Ya Ozan bir kere fizik olarak çok güçlü, kuvvetli bir oyuncu. İkincisi topu içeriye çevirse orada maçı zaten bitirecek Ozan. Bomboş bir arkadaşı vardı. O da Samatta'ydı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Yani bir de maçın son dakikalarında Samatta kaçırdı. doksan artı altıncı dakikada.
Ya zaten o pozisyonun dönüşünde biliyorsun Trabzon'la bir hata oldu. Hakem son şans verdi. Mesela orada atıyorum Trabzon golü atsa yani Fenerbahçe orada tamamen laubali davrandı. Şöyle söyleyeyim. Ya o ona atıyor, o ona atıyor. Ya zaten iki kişi var defansta. Siz dört kişisiniz. Orada biriniz artık topu güzelce çekip yani niye böyle e, hani hani ben atmayayım sen at. Sen ben atmayayım sen at. Ben atmayayım sen at. En sonunda Samat da ya çok kötü yani çok kötü bir vuruş. Yani gerçekten anlam veremiyorum yani.
Evet, maalesef çok kötü vurdu orada.
Yani yazık çünkü bu Samatta'ya Fenerbahçe sezon sonu altı buçuk milyon euro verip almak zorunda yani.
Ya evet.
Zorunlu satın.
Şimdi böyle bir durum da var. Ya şimdi Fenerbahçe taraftarı açısından düşündüğümüz zaman şu maçı izleyip mesela tamam maç bir sıfır kazandı Fenerbahçe. Tabii ki mutlu Fenerbahçe taraftarı bugün. Ancak hani ya yarın ya da yarından sonra maçın tekrarını, pozisyonun tekrarını gördükleri zaman ya da bir düşündükleri zaman şöyle senin dediğini diyebilirler. Ya tamam biz kazandık ama ya Samatta'nın bu kaçırdığı ne maç ya bir bir olsaydı da kaçırsaydı bunu diye mesela aklına gelir. Şimdi şöyle söyleyeyim onu da. Samatta kaçırdı. Senin dediğin gibi dönüşünde Trabzon çok net bir gol kaçırdı.
Evet.
Gerçekten çok net bir gol kaçırdı. Orada bir panik vuruşu oldu. Kimin vurduğunu göremedim.
Djaniny vurdu.
Bu çok, çok kalabalık. Djaniny miydi bu? Çok kalabalık içerisi.
Yok yok.
Ya top geldi.
Djaniny değil, özür dilerim.
Birisi vurdu, top dışarı gitti. Ben pozisyonu anlayana kadar zaten maç bitti.
Bu son e, son dakikalarda oyuna giren e, Diouf mu? Neydi ya? Bu forveti girdi ya son dakikalarda Djaniny'nin yerine. İsmini unuttum.
Afobe.
Ha evet evet o o vurdu.
Belki Afobe. Afobe'yle de ilgili bazı şeyler söylendi de hani tam net bir bilgim yok ama Afobe'nin de bu işte kendini beğenmiş, disiplinsiz konuşmaları, tavırlarından dolayı pek oynamadığını söylemişlerdi. Ama tam bilemiyorum tabii. Şimdi bir şey de demek istemiyorum onunla ilgili. Ligin ilk maçlarında Afobe'yi seyretmiştim ben. Çok iyi bir performans sergiliyordu Afobe.
Yani. Ya Fenerbahçe bugün e, şöyle söyleyeyim. İlk yarıda aslında e, gösterdiği cesaretle hem hocasının hem takımın e, oyunu orada aldı bile- diyebiliriz kafa olarak. Zaten Pelkas'ın e, dön- dönüşü de kendisinden belli etti. Fenerbahçe adına önemli bir galibiyet. üç puan hanesine yazdırdı. Zirve takibini sürdürüyor. E, şimdi hafta içinde Antalyaspor'la içeride bir maçı var. Sonra hafta sonu ya pazartesi aslında e, Konyaspor'la deplasmanda bir maçı var. O maçlarda evet.
Şimdi bir şey sormak istiyorum ben sana. Antalyaspor maçı var dedin ya Fenerbahçe'nin.
Evet.
Bugün sarı kart gördüm Mert Hakan'la Serdar Aziz Fenerbahçe'de.
Hı hı.
İkisi de cezalı. Antalyaspor maçında yok.
Evet.
Sence onlardan birinin eksikliği hissedilecek mi?
Yani bence hissedilmeyecek.
Şimdi bence de hissedilmeyecek. Burada Pelkas, Mesut, Sosa, yani onlardan bir tanesi olmasa
Ya şöyle söyleyeyim.
onlar daha çok hissedilirdi. Mesela aslında biraz da oyuncuların şanslı bir cezalı olduğu maç olduğu diye düşünüyorum.
Tabii. Ya belki de bilerek gördüler. Kapatmak için, temizlemek için.
Yok, zannetmiyorum onu. Çünkü maç, yani bu maç için onu düşüneceklerini sanmıyorum.
Ya ben öyle yani,
Çünkü golden önce gördüler bize sarı kartları.
ya olabilir ama bence hani e, temizlemek mabadında da görmüş olabilirler. Ya Fenerbahçe'nin kısmen e, Beşiktaş maçı da var sonuçta önümüzdeki dört dört haftada beş haftada. E, yani dört haftada şöyle söyleyeyim. Konya ve Beşiktaş deplasmanları zor bence Fenerbahçe'nin. İçeride oynayınca Antalya ve Gençler Birliği maçlarının biraz daha kolay geçeceğini düşünüyorum.
Antalya maçından emin değilim. Yani e, Fenerbahçe skoru erken bulursa maç kolay geçer.
İşte o, o yüzden öyle düşünüyorum.
Yani e, bugünkü gibi mesela skor biraz geç olursa, daha doğrusu yani altmış altmış beşlere kadar Fenerbahçe skoru yakalayamazsa Antalyaspor maçında e, yani çok zor işleri.
Çünkü Antalya
Çünkü Antalyaspor hiç çıkmıyor.
<laughs> otobüsü çekiyor. Evet doğru.
Yani e, ben mesela dün Antalyaspor maçının özetini izledim. Yani o anda televizyon açıktı. Özetler vardı. Antalyaspor maçı geldi. Değiştirmedim kanalı. Yani iki buçuk üç dakikalık bir özet geldi. Yani keşke gözümü kapatıp da bekleseydim dedim. Yani isabetli şut yok. Yani şimdi bugün aynı şeyi söyleyeceğim. O maçı söyledik. Bugün aynı benzetmeyi yapacağım için söylüyorum bunu. Şimdi bugün Trabzon on beş tane yerde on altı tane şut çekti. Yani bir isabet var.
Evet.
Siz bir isabette Fenerbahçe'yi yenemezsiniz. Yani Fenerbahçe kötü oynayabilir. Fenerbahçe oyunu kendi sahasında kabul edip kontrataklarla skor bulmaya çalışabilir. Siz Fenerbahçe'yi hapsettim dersiniz, çıkarmadım dersiniz. İşte on bir kişi defans yaptırdım dersiniz. Ama bir tane isabetli şut atarak Fenerbahçe'yi yenmeyi değil, değil yenmeyi, yenmeyi hayal bile edemezsiniz. Düşünemezsiniz. Tek isabetli şut da Nwakaeme'nin. O da yerden tıngır mıngır gitti. Altay'da gözü kapalı tuttu o topu. Yani ne Altay'ı zorlayacak bir pozisyon oldu, ne Fenerbahçe'nin böyle savunmasına eyvah kaleye gidiyor dediği bir top oldu. Yani her vuruş dışarı, her vuruş dışarı. Djaniny, at, Djaniny'nin şutu var, topu taca attı. Ya bugün Fenerbahçe'ye Trabzonspor hücum hattı da yardımcı oldu. Ancak seninle konuştuk işte Flavio'yu hiç beğenmediğini söylemişti. Flavio bugün çok kötü oynadı bence.
Evet. Ya f- e,
Çok kötü bir performans sergiledi. Sonra sağ beki aldı Abdullah Hoca onu golden sonra mesela. Yani onu niye yaptı onu da anlamadım. Sonra sağ bekten de çıkardı, oyundan aldı. Yani yer bulamadı bugün Flavio aslında. Çok fazla oyunda kaldığını düşünüyorum Flavio'nun. Hani altmışta altmış beşte en kötü ihtimalle oyundan çıksa e, oyunun şekli belki biraz daha değişime gidebilirdi diye düşünüyorum.
Evet. Ya
Şimdi Trabzon'a baktığımızda şöyle, Trabzon ikinci yarıya e, az önce konuştuk, iyi başladı, iyi oynadı.
hı hı.
Ama Trabzon'da şu var. Sanki böyle ya biz topu Nwakaeme'ye verelim, Nwakaeme gitsin, işte ya oradan şut atsın ya da bize orta açsın biz vuralım. Onları düşünüyor. Yani diğer oyuncuların da biraz katılması gerekiyor. Bugün Can'ın hiç yok. Ekuban bir sarı kart gördü maçın başında. Çok anlamsız bir sarı kart gördü. Dakika beş altı gidiyor Osayi Samuel'i çekti orta sahada indirdi. Bir de birinci faulüm diyor, sarı kart niye veriyorsun diyor. Yani yaptığın hareket sarı kart bir kere. Ondan sonra Ekuban oyundan düştü mesela. Yani etkili olamadı. İstediği gibi olamadı Ekuban. Çünkü kafa takıldı sarı karttı. Yani ben acaba bir pozisyonda daha sarı kart görür müyüm falan diye.
Evet.
Sonra o da çok geç mesela oyundan çıktı. Yani Afobe girebilirdi belki onun yerine, Ekuban'ın yerine. Zaten Ekuban oyundan çıktı. Yusuf girdi oyuna. Hemen gol geldi. O değişiklikte hemen sonra oldu golde. Bugün mesela şöyle bir bakıyorum Trabzon'da kim ön plana çıkmış diye. Bugün Edgar'ın biraz ön plana çıktığını gördüm. Şundan gördüm onu da. Yani senin sahan, senin zeminin. Her şeyini biliyorsun stadın. İki defa ilk yarıda ayağa kaydı bugün. Yere düştü. Yani o sahada nasıl senin ayağın kayabilir sürekli? Bir tek senin ayağın kayıyor o sahada. Yani uzun zamandır o sahada oynuyorsun. Yanlış kramponları tercih ediyorsun mesela. Bugün e, aynı şekilde olumsuz anlamda Serkan'ı söyleyebiliriz. Serkan'ı e, Trabzon'da beğenmediğimi söyleyebilirim. Marlon bugün bir karantina sürecinden döndü mesela. Birçok oyuncudan çok daha iyi oynadı. Yani top geçirmedi bugün Marlon neredeyse. Her topu atladı, her topu kesti. Ama yani sadece bugün Nwakaeme ve Bakasetas'ın hücum alanında Trabzonspor'u taşıması yetmedi Trabzon'a. Bakasetas desteği bulamadı. Nwakaeme'ye topu verdiği zaman geri alamadı. Bunun sıkıntısını yaşadı. Yani oyunda oynayabilen, iyi oynayan iki oyuncudan biriydi Bakasetas'la Nwakaeme. Nwakaeme'ye topu attığında geri alamıyor mesela Bakasetas. Bunun sıkıntısı oldu. Yani diğer oyunculara zaten top attığında çok bir fayda göremedi. Yani bugün e, maçı aslında kazanmayı hak eden takım var mıydı? Bence maçın beraber bitmesi daha adil bir sonuç olurdu. Ama Trabzonspor'un e, bu artık biz Fenerbahçe'yi nasıl yeneceğiz görüşünde mi sahaya çıktılar bilemiyorum. Yani bundan dolayı bir cezasını gördü Trabzonspor. Çünkü çok fırsat verdi Fenerbahçe'ye.
Kesin.
Hücumda yapamadığı şeylerle de fırsat verdi aslında Fenerbahçe'ye.
Evet, kesinlikle katılıyorum sana. Ee, dediğin gibi bugün aslında maçın hakkı e, bir nevi ortadaydı, öyle diyebiliriz. İkin, yani ilk yarı ve ikinci yarı olarak e, ayırabiliriz. Fenerbahçe ona rağmen e, galibiyeti aldı. Zirve yarışının devam ediyor. Bakalım e, önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki hafta zaten ikişer tane maç var. O zaman biraz daha net e, konuşmaya başlarız. Çünkü on iki hafta kalacak. on dört hafta var şu an. Bakalım e, neler olacak. E, ekleyeceğim bir şey yoksa bugün de kapatalım.
Ekleyeceğim bir şey yok. Tebrik ederim Fenerbahçe'yi bugün.
Aynen, tebrik ederiz Fenerbahçe'yi galibiyetinden ötürü. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz arkadaşlar.
İyi akşamlar diliyoruz.